Evet arkadaşlar, bugün Uraz'la parkta köprüye geldik. Gel Uraz. Ah! Uraz. Uraz da bak, bırak bırak anne. Hadi gel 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 küçük. İyi misin?
Evet. Biraz takıldım ha.
Olamaz. Tsunami. Gel çabuk Uraz. Süper kristal bizi çağırıyor.
Tamam.
Ah.
Stop.
Aa, hadi. Hadi yapabiliriz.
Hadi.
Ha! Başardık. Hadi süper kristale gidelim. Hadi Uraz.
Stop.
Olamaz. Hadi. Kiba. Gel küçük. Kiba.
Buyurun önden.
Önden ben gidiyorum.
Evet.
Bir ben mi çok korkuyorum? Uraz. İyi misin?
Kaan onu cebine koy. Hazır mısın bu köprüyü geçtin? Tut elimi ve buradan tutun benim gibi böyle. Aman Allah'ım Uraz, bu nasıl bir köprü?
Çok uzun bir çöktü bu.
Uraz çok yüksekteyiz. Bana bakın Uraz, Kaan, Selda. Uraz'ı göremiyorum. Kaan elini indir de bak.
Evet.
Kaan. Hadi.
Anne düşeceğim. Çok yüksekte düşeceğim. Bu çocukları bu kadından kurtar.
Uraz aşağıya bakma.
Uraz sakın aşağı bakayım deme. Vallahi bitersin. Ki ben bakıyorum. Neyse yolun yarısından fazlasını geçtik. Biraz da Uraz'ı döndüreyim kamerayı.
Sen ulaştın artık.
İşte orası.
Allah'ım geberdim.
İyi misin?
Tamam tamam iyiyim. Sıkıntı yok.
İyisin de yani.
Sıkıntı yok.
Yuvarlandı abi.
Arkadaşlar ben kayıyorum. Bir dakika arkadaşlar, ıslak düştüm. Balıkesir'e dolu yaptı. Allah Allah kahretsin. Ah, çıkamadım. Biraz ikinci tur dönmemiz gerekecek. Çünkü buradan iniş yok.
Nasıl yani?
Yok. Kaydırak var.
Islak mı kaydırak?
Evet.
Baktım bir anne.
Evet bayağı ıslak.
Islak.
E nasıl ineceğiz ya?
Oradan geri döneceğiz.
Kaydırak ıslak değil.
Başka çıkış yok.
Islak ıslak.
Kayıyorlardı burada az önce.
Nasıl ya? Ben bir ineyim.
Geri dönün aynen.
Hadi dönelim ya, ben döneceğim.
Islak ıslak değil o, kayabilirsin paşa.
Uraz buradan çıkış yokmuş. Geri dönmemiz gerekiyor.
Murat ben döneceğim.
Gel gel.
Ha gel, ıslak değil.
Islak değil o, kayıyorlardı.
Ha gel gel. Ayaklarını sürme istersen. Ayaklarını sürme. İnsanlar oturuyor ona. Ayağını sürme. Üzerinizi değiştirebilecek misiniz? Hayır.
Arkadaşlar bu sebepten videoyu beğenmeyi ve abone olmayı kanalımıza lütfen unutmayın.
O yüzden gel.
Shorts olarak da tek tek part part gelecek bu videolar. Daha fazlası için abone olup bildirimleri açın.